Güngören'de bu sabah bir deri atölyesinde patlama oldu. Patlama o kadar şiddetliydi ki çevredeki iş yerleri ve araçlar da zarar gördü. Neyse ki patlamada ölen ya da yaralanan yok. İş yeri sahipleri ise olanları görüntüleyen gazetecilere saldırdı.
Nasıl patlamış dumanlar içinde.
Deri atölyesi bomba gibi patladı. İçerisi dışarısı savaş alanına döndü. Çevredekiler canını zor kurtardı.
Birden çok büyük bir patlama, beyaz bir duman. Canavle biz arkadaşlarımızın yanına koştuk.
Herkes olayın şokundayken patlamanın olduğu atölyedekiler çekime gelen gazetecilere böyle saldırdı.
Kayıttayım, kayıtta.
Güngören'de sanayi bölgesindeki bu sokak güne felaketle başladı.
Patlamanın olduğu atölye burası. İş yerinin sahibi sabah erken saatlerde atölyeye geldi ve iş yerini açar açmaz da büfeye gitti. Ancak o dışarıdayken atölyede büyük bir patlama oldu.
Oğlum oradan adam geçse öldü.
Camlar indi, sesler, çerçeveler yerinden oynadı. Büyük büyük bir patlama oldu.
Patlamanın etkisiyle atölyenin bütün camları paramparça oldu. Hatta bazı duvarları da yıkıldı. Ayrıca içerideki birçok eşya da yola savruldu.
Allah'tan kimse yoktu yani, yoğun değildi. Daha bir yarım saat sonra falan olsa daha yoğundu.
Atölyedeki patlamadan dolayı çevredeki bazı işyerlerinde büyük hasarlar oluştu. Atölyenin yanındaki büfenin, hatta yolun karşısındaki lokantanın bazı camları kırıldı.
Benim iş yerim 3. kat, iş yerimin camı kırıldı.
Atölyedeki patlamanın nedeni henüz belli değil. Ekipler şu anda içeride inceleme yapıyor.
İlk belirlemelere göre patlamanın nedeni deri atölyesindeki lazer kesim makinesinden kaynaklandı. Fakat bu gerçeğin duyulmasını istemeyen iş yeri sahipleri çekim için gelen habercilere saldırdı.
Kayıttayım, kayıtta.
Haber Global ekibinden kameraman Alperen Ulukuş ve muhabir Rabia Azra Sözcü darp edildi.
İşte burada haber yapmaya çalışan gazetecilere de saldırı oldu.
Saldırı yerdeyken de devam etti. Saldırganlar kısa sürede gözaltına alındı.